Hoş geldin enişte abi. Devran abi hoş geldin.
Hoş bulduk Ortanca Baldız. Nasılsın?
İyi, yemek yiyecektik biz de. Sen de gelsene.
Yok ben gelmeyeyim.
Doğru. Sen kendi evinde yersin. Biz burada anca pırasayla bulgur pilavı yeriz.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Var ya ben pırasa için kurşun atar kurşun yerim. O kadar çok seviyorum. Acıkmıştım da iyi oldu. Ziyafet varmış Azize Hanım. Hiç haber vermiyorsunuz. Vallahi aşk olsun. Kırıldım.
Doktor yazma reçete, benim ilacım sende. Koşarım peşinden sonunu bilmesem de. Yalvarsam fayda etmez deme sakın bana.
Niye yemiyorsun?
Ya kızım, ben pırasadan nefret ederim.
Yani kurşun atıyordun.
Ya çocuklara ayıp olmasın diye öyle şey yaptım ben.
Ellerimize sağlık.
Evet evet elinize sağlık.
Kalbimi alıp vermedin, geri vermedin, geri vermedin.